Sevgili izleyicilerime hoş geldiniz. Sohbetteki mutfağa tekrar bir arada buluşmakla gurur duyuyorum. Çünkü sizlerin sayesinde yemek yapmayı <laughs> öğrendim. Şaka şaka. Kasabım, yemek yapmayı çok seviyorum. Hele çocuklarla yemek yapmaya bayılıyorum çünkü büyük bir entrika oluyor. Bugünkü yemeğim sizlere tarif etmek istediğim hepinizin bildiği küçük makarnaların biraz daha büyüğü. Delikli makarna. İsmini gerçekten bilmiyorum. Çünkü Türkçesini bilmiyorum.
Boru makarna.
Boru makarna.
Heh.
Dedim ya Türkçesini bilmiyorum diye.
Ama biraz büyüğü.
Gayet büyük. Boru.
Yani.
Siz buna tide diyebilirsiniz. Bulmacalara çıkıyor ya. Arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? Malzemeleri sayıyorum kısaca. Kişi başına göre yarım kilo kıyma, yarım kilo makarnaya yarım kilo kıyma, soğan, biber, domates. İç malzemelerimiz bunlar. Kıymamızı alıyoruz. Tavamıza yerleştiriyoruz. Kısık ateşte. Çünkü biliyorsunuz ki kısık ateşte pişen her şey daha lezzetli oluyor. Özellikle et ürünleri. Kavrulurken iç malzemelerimizi hazırlayalım. Ha bu arada benim kendi yaptığım özel tahtam. Nasıl, beğendiniz mi? Biraz eskidi ama kendi ellerimle yapmışım. Çok severim. Böyle bir gün böyle en güzel yorumu yapana, en güzel izleyicimize, abone olanımıza güzel bir hediye yapacağım. Özel isteğine göre. Nasıl? Bence güzel fikir. Çünkü yarım elma gönül alma denilen şey çok güzel. Hediye insanı mutlu ediyor. Benim küçük bir oğlum var. Adı Emin. O da bize sürekli hediye yapar. Getirir böyle okuldan. Biz de onu saklarız. O da çok mutlu olur o esnada. Sakladığımız için. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizlerin çocukları var mı? Kaç yaşında? Neler yapıyorlar? Nasıllar? Soğanlarımızı doğradıktan sonra bir kabımıza alıyoruz. Hemen yanı sıra biberlerimizi ince ince kıyıyoruz. Bu arada bilmiyorum kameradan gözüküyor ama burada küçük bir yaramaz var. Babasına yardım etmeye gelmiş.
Gözükmez mi?
Hanımlar gerçekten işleriniz çok zor. Bunu eşim sürekli söylüyorum ama eşim tabii ki çok yoruluyor. Sizler de mutlaka yoruluyorsunuz. Çünkü gerçekten çocuğu olan bir ev işleri hiçbir zaman bitmiyor. Hele yemek yapması daha zor. Hatta bunun için bir söz var. Böyle ünlü bir yazar var. Bakın görüyor musunuz? Benim oğlum ne yaptı? Babasına yardım için domatesini getirdi. Teşekkür ederim Kaan'cığım. Ne diyordum? Ünlü bir yazarımız var. Bilmiyorum çoğunuz tanır mısınız, tanımazsınız. Bir sözü vardı çok meşhur. Ben çok severim bu sözünü. Karlı havada sokağı temizlemek gibidir diyor. Çocuğu olan evde temizlik yapmak, yemek yapmak. Gerçekten de çok doğru bir söz. Kapya biberimizi alıyoruz.
Küçük bir yeşil biber. Hemen yanına kapya biber. İki farklı lezzet. Gerçekten hoş oluyor. Tamam oğluşum, tamam aslanım. Senin domateslerini doğrayacağım ama sırayla, tamam mı?
<laughs> Sabırsızlandı.
Sabırsızlığından değil, bana yardım ediyor. Arkadaşlar biberlerimizi ufak ufak kıydıktan sonra tekrar bir soğan daha yapacağım. Çünkü soğanım sanki az gibi geldi bana.
Dikkat et elini kes.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar zor ve tehdit altında çalışıyorum. Şiddet altındayım şu anda. Şaka şaka. Dünyanın en güzel şeyi. Çocukla, oğlunuzla, ailenizle birlikte olup vakit geçirmek, bir şeyler yapmak. Hele ki ufak çocuklarınızın size katkısı olması. Zil çaldı, duyuyor musunuz? İşte bir çocuğum daha geliyor. Yaşasın. Çok sabırsız. Evden çıkarken bana şöyle demişti. Babacığım ben biraz bugün gezeceğim. Geç geleceğim demişti. Ama yine dayanamadı, erken geldi. Biberimiz de hazır. Hazır mı? Sizler büyük bir ihtimalle evliler beni çok izliyordur. Çünkü evliler genellikle yemekleri aksatmadan yapmak zorunda hissediyor kendisini. Küçük çocuklar olduğu zaman biliyorsunuz evde mutlaka yemek pişmek zorunda oluyor. Çünkü yetişkin insanlar canları istediği şekilde, istediği takdirde yemeklerini yiyebiliyor. Ama çocuklar her yemeği yiyemiyor biliyorsunuz. İçimizi hazırlıyoruz. Soğan, kıymamız yumuşadı. Güzelce oldu. Kıymamız kısık ateşte biraz piştikten sonra soğan, biber ve kapya biberini üzerine ekliyoruz. Hoş geldin.
Baharatlarını en son atacağız. Çünkü yemek pişmeye yakın tuz ve baharat attığımızda hem daha yumuşak oluyor hem daha çok leziz oluyor. Bunu unutmayın. Her yemek yaptığınızda tuzunu en son yapın arkadaşlar. Çünkü bu yemeklerin bir nevi püf noktasıdır. Gel bakalım buraya aslan parçam. Evde bir eksiklik var. Zil çalmıştı. Beyefendi nerede?
Gitti o gitti.
Geri mi gitti? Maalesef bana selam vermeden geri gitmiş. Nereye gitti?
Çarşıya gitti.
Çarşıya gitti. Biletini aldı mı?
Hı hı.
Ha, biletini almaya geldi o zaman o.
Baktım.
Evet arkadaşlar, aile sohbetim bittikten sonra malzemelerim hazırlanırken domatesi en son koyacağız.
Beşamel sosu.
Domatesi pişmeye yakın koyacağız. Kıymamız orada kısık ateşte kendini hazırlarken biz de beşamel sosumuzu yapalım. Beşamel sosumuz için gerekli olan malzemeler tereyağı, un, süt, birazcık sıvı yağ, az bir şey de isteğinize göre baharat atacaksınız. Biz hemen 2 kaşık dolu dolu tereyağı atıyoruz. Çünkü tereyağı çok sağlıklıdır. 2 kaşık un atıyoruz. Dolu dolu atabilirsiniz. Ve bunları hafiften kavuruyoruz. Yağımız eriyene kadar biraz bekleyelim. Unla işimiz kalmadı. Kenara koyalım. Diğer malzemelerimiz dediğim gibi sütünüzü hazır yapın. Birazcık yağ kullanacağız. Çok az. İsteğe göre de baharat. Bu makarna hem çok gösterişli, hem çok leziz, hem de çok böyle yapımı da kolay. Böyle bakmayın benim böyle zahmet yapma video için biliyorsunuz yani siz de biliyorsunuz. Bir tarif etmek için. İnsanı biraz daha ne yapar? Olayı uzattırır. Ama kendiniz yaptığınız zaman daha pratik, daha hızlı yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok leziz, çok güzel malzemelerimiz hazır sayılır. Hemen domateslerimizi dilimleyelim. Kıymamızın içine tat vermesi için hızlı bir şekilde kıymamızı ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Bir süre kadar daha kavuruyoruz. Kavururken de arkadaşlar kıymamızın içine bir miktar salça koyuyoruz. Umarım ev yapımı salçalar, bir kaşık fazla koymuyorsunuz salçayı.
Bu arada arkadaşlar beşamel sosumuz hazır. Beşamel sosu için tekrar malzemeleri sayıyorum. 2 kaşık bol tereyağı, 2 kaşık un, karıştırıyorsunuz, kavuruyorsunuz güzelce hemen kokusu çıkana kadar. Sonra üzerine 2,5 su bardağı süt ekliyorsunuz. Güzelce hemen beyazlaşıp katılaşana kadar tekrar karıştırıyorsunuz. Ve sonra beklemeye alıyorsunuz. Kıymamız da tam hazır olduğunda yemeğimizi dizmeye başlayacağız. Bize gerek yok.
Ha, o zaman.
Birazcık açma.
Tüh, açtım dur.
Arkadaşlar malzemelerimiz hazır. Kıymamız tamam. Beşamel sosumuz tamam. Bu arada beşamel sosuna size dediğim gibi baharatı sonradan ekleme yapıyorsunuz. Çünkü her yemeğin baharatı pişmeye yakın ve piştiğinde daha kıvam veriyor. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Beşamel sosumuz alt kata bir miktar beşamel sosu yediriyorsunuz. Çok fazla olmasın. Sadece şekillendirmek için. Şimdi makarnalarımızı tek tek diziyoruz arkadaşlar. Dizimi çok kolay. Çünkü gereğinden büyükler. Çok orijinal bir makarna yapılmış. Bildiğiniz lazanya gibi. Bu arada isterseniz ve severseniz lazanya tarifi de verebilirim. Çok güzel, çok orijinal lazanya tarifim var. Arkadaşlar dizdik. Dizimiz hazır. Bu arada dizerken oğlum da bana yardımcı oldu. Şimdi beşamel sosumuzu tekrar üzerine yerleştiriyoruz. Çünkü daha yumuşak ve daha leziz olacak.
<laughs>
Hazır. Daha hazır değil ki, daha bitmedi.
Pişmedi.
Bolcaman yediriyoruz sosumuzu. Henüz hazır değil. Henüz hazır değil. Henüz değil.
Pişmedi. Bitmedi. Az kaldı.
Çok leziz bir yemek olacak. Hem şekilli şüküllü olacak tabiri caizse sokak ağzıyla, hem de gerçekten leziz olacak. Bundan sonra sloganımızı buldum. Şekilli şüküllü yemek. Arkadaşlar şimdi kıymamızı da yerleştiriyoruz.
Fırını aç. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Benim oğlum bana yardıma gitti. Fırını benim için açtı. Ben çok şanslıyım ya. Umarım sizin de böyle güzel, yakışıklı, tatlı mı tatlı bir yardımcınız vardır. Çünkü benim var. Ve çok gurur duyuyorum böyle bir yardımcının olmasına. Görüyorsunuz. Geliyor gelmekte olan. Dediğim gibi sloganımız hazır. Şekilli şukullu yemek. Bundan sonra bir yemek yaparken bu sloganı hep birlikte kullanalım. Ne dersiniz? Üzerine hafiften böyle yaydıktan sonra vurun, makarnalar içine kendi yerleşecek. Görüyor musunuz? Bakın. Kendi içine otomatikman giriyor arkadaşlar. Siz ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece dizimini güzel yapın yeterli.
Makarnalar büyük çünkü.
Evet, makarnalar büyük. Makarnalar çok büyük, o yüzden kibar kibar yiyin. Şaka şaka, istediğiniz gibi yiyin. Atalarımız ne demiş? Et, balık, kelle, bunlar yenir elle. Sıra işin püf noktası değil, son noktası. Artık yemeğimiz hazır olmak üzere. Bolcaman, güzelce kaşar böyle yayın üzerine. Çok güzelce hemen böyle kaşar yayıyorsunuz. Her tarafına yedirin. Kaşar gerçekten aşırı derecede lezzet katıyor makarna ve kıymalı yemeklere. Arkadaşlar benim için yeterli. Son dokunuşları yapıyorum. Son dokunuşları yaptım. Ellerimi bir güzel yıkıyorum. Pişmeye hazır. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Sunumunu size göstereceğim. İsteyenler üzerini kızartabilir. Ben fazla kızarmış peynirini sevmiyorum. Kendime göre yaptım. Sizler de kendi isteğinize göre yapın. Bakalım bakalım. Acaba nasıl bir sürpriz bizi bekliyor? Bence harika bir sürpriz bizi bekliyor. Alımını biraz gösteriş yapacağım. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Bakın. Gelin böyle. Bakın bakın bakın. Kıymalar makarnaların içinde. Beşamel sosları burada. Peynirlerimiz üzerine akmış bir şekilde. Afiyet olsun diyeceğim. Kendime hemen küçük bir dilim keseceğim. Şuradan şöyle. Harika. Ama çok sıcak. Dikkat edin. Ağzınızı yakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.